Sünnet vahiy geleneğinde kökü İbrahim'e dayanan kadim bir ilahi emir aslında. Yani Tevrat'ta bu uygulama İbrahim'le yapılan antlaşmanın bir işareti olarak sonsuz ahdin sembolüdür. Bu anlamda sünnet bir kurtuluş şartı filan değil, ilahi bir sözleşmenin aslında görünür bir nişanesidir sadece. Fakat İsa'nın gelişiyle birlikte bu işaretin zorunluluğu yine ilahi olarak sona erer. Tevrat'ta sünnet olayı sonraları kalbin sünneti olarak önem kazanmaya nasıl başladıysa, İncil'de Allah ile olan ilişkinin artık bedensel değil ruhsal bir mühürle sürdüğünü anlatarak bunu bir gereklilik olarak kaldırır ortadan. Zaten bu nedenledir ki Kur'an da sünnet konusunda sessizdir. Çünkü İncil ile birlikte aynı çizgiyi izleyerek içsel imanı ön plana çıkarır Kur'an'da. Şimdi Araplara baktığımızda da Arapların İslam öncesinde sünneti uyguladıklarını biz görüyoruz. E bunu da İbrahim'den kalan bir gelenek olarak koruyorlar. Kur'an geldiğinde de bu geleneği yasaklamıyor. Şimdi böyle olmasıyla birlikte kimsenin Allah'ın haram kılmadığı bir şeyi haram kılma yetkisi de yoktur. Yine aynı şekilde sünneti iman veya kurtuluşun şartı haline getirmek de vahye aykırıdır. Bunu zorunlu bir şart olarak da kimse öne süremez. Sünnet olup olmamanın bu anlamda bir önemi de yoktur. Sünnet olmak ya da olmamak vahiy açısından bir üstünlük veya eksiklik de değildir. Kısacası sözün özü kimsenin sünneti kötülemeye veya yasaklamaya hakkı olmadığı gibi bunu bir zorunluluk olarak da kimse öne süremez. Sünnet vahiy geleneğinde oldukça önemli bir yere sahip fakat İsa sonrası ve Kur'an döneminde bir zorunluluk olmaktan çıkarılmış, vaktiyle İbrahim'e buyurulan ilahi bir emirdir.